Neredeyiz Gizem? Günaydın. Şimdi biz Varanasi'de ikinci günümüzde sabah yogası yapmaya gidiyoruz. Sabahları o dün ölü yakma törenlerinin yapıldığı yerde ya da başka bir yerde bilmiyorum. Her neyse saat şu an sabah 5.30 yoga yapılıyormuş. Bakalım nasıl bir şey göreceğiz.
Şimdi yoga öncesi bir yarım saat vaktimiz var. Buna da bot turu yapacağız. Dün yapamadık çünkü. Hava kötü olduğunda hükümet izin vermiyormuş, o yüzden sabah dingin bir suda bot turuna gidiyoruz. Ganj Nehri'nde bot turu. Yarım saat gidip geliyor aslında bot.
Benim telefon.
Tekneler iyi yani. Motorlu tekne, güvenlik fena sayılmaz yani. Biniliyor.
Şimdi sabah yogasına geldik. Burada arkamda duyduğunuz müzik Hint müziği. Meditasyon sağlıyormuş, dinginlik sağlıyormuş. O yüzden her sabah burada böyle bir müzik çalıyor. Daha sonra nefes egzersizleri yapılıyormuş. Ondan sonra da yoga hareketleri. Burada bayağı bir büyük alan var. Bu şekilde. Tam da insanlar gelmiş bile çoktan. Bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor. Şu anda saat 5.30.
चलाइए। अर्धमत्स्येंद्रासन, दाहिने पीठ के बल जाता पेट पर ऊपर, दाहिना पैर क्रॉस करके बाईं तरफ ले आइए, घुटने को पकड़िए, 7 बार 4 5। तीसरी बार सीधा दबाव पेनक्रियाज पर, या 1 2 3 4 5। चौथी बार hold and hold, 1 2 3 4 5, कुल 6 बार। पांचवी बार दबा दे, 1 2 3 4 5 और अंतिम बार ए वाह, 1 2 3 4 वाह। आइए 2 मिनट के लिए खड़े हो जाए। पहला आसन ताड़ासन, दोनों अंगुलियां गूंथ लीजिए, हथेली उलट लीजिए, सांस अंदर भरिए, breathe in, so up and heel up, 180 degree, 1 2 3 4 5, वापस 5 time same. Second time repeating coconut tree asana, ये या 4 1 2 3 4 5 4 half moon asana, half 5 6 जितना दबा सके, 7
Second time repeat, same, झुकते हैं, रुकते हैं, 1 2 3 4 5, return. 5 time, third time, 8, hold and hold, 1 2 3 4 5, वापस। चौथी बार, 4 time, 8, या 1 2 3 4 5, last, फिर से लास्ट, 8, 1 2 3 4, बस। 4। नेक्स्ट आसना पाद चालन, दोनों हाथ उतनी ऊंचाई पर, जहां तक घुटना छुआ सके, 50 बार पाद चालन, झुकेंगे नहीं।
शेर बाल वाला 3 बार से दहाड़ मारेगा पूरी गड़गड़ाहट के साथ, गहरी सांस खींचे, हाँ लाल हो जाए चेहरा, तमतमा उठे मुखमंडल, वाह भाई वाह, गले को सहला ले। करते हैं हम हास्यासन शुरू करें। हाँ 40, 49.
Bugün de farklı bir din olan Budizmin tapınağına geldik. Burası Budistler için önemli hac noktalarından bir tanesi çünkü bu bölge Budizmin ilk çıktığı, bir araya geldiği yermiş. Burada farklı farklı ülkelerin tapınakları var. İşte Çin tapınağı, Japon tapınağı falan, hepsinin tarzı farklı. Her ülke kendi tarzına uygun bir tapınak yaptırmış burada. Onları gezeceğiz şimdi. Budizm dini Buda'nın öğretilerine dayanıyor. Burası da Buda'nın ilk öğretilerini vermeye başladığı yermiş. O yüzden burası Budistler için aslında önemli bir nokta ve hac noktası olarak kabul ediliyor. Yani dünyanın dört bir tarafından Budistler burayı ziyaret ediyorlar.
Burası da Tayland'ın Buda Tapınağı, değil mi? Buraların en büyük Tayland Buda Tapınağı burada yer alıyor. Ya burada güvenlikler ya da polislerde hep sopa var. Sopayla geziyorlar. Daha önce Twitter'da falan görüyorduk böyle sopalı polisler <laughs> gerçek. Bu arada turdan da bahsedecek olursak biz buraya turla geldik. Hindistan'da tek gelmek açıkçası güven vermediği için turla geldik. 10 kişilik bir grubuz. Küçük araçlarla geziyoruz. 10 kişi olduğu için de gayet güzel geçiyor. Bir de geldiğimiz turdaki herkes gezgin. O yüzden bayağı keyifli gidiyor. Trenlerde yatıyoruz, işte otellerde kalıyoruz, yoruluyoruz ama Hindistan için gerçekten değer. Herkesin mutlaka görmesi gereken bir ülke diye düşünüyoruz. What?
Can I take a selfie?
Yeah, you can. Gene fotoğraf çekeceğiz. You can take. This is just video.
Herkes çıksın. Şu an toplu çekiniyoruz mesela. Aynen, biraz yukarı kaldır. Aynen. Çok iyi.
Ma'am, my group member are there. Please.
Which country you?
Turkey.
Okay.
Yes. Thank you.
Bunlar gitti oraya.
Bize gidelim. İşte böyle fotoğraf çektiriyoruz ya sürekli. Neden olduğunu asla anlamadık. Ne yapıyorlar onu da anlamadık zaten. <laughs> Yani birçok şehirde fotoğrafımız var. Hani Instagram'da da böyle mesela Lotus Tapınağı'na gittik. Oraya baktık, etiketlemişler mi vesaire diye koymuşlar mı? Orayı da koymuyorlar. Herhalde daha çok Facebook kullanıyor buradakiler. Çünkü genelde öyle gördük kullandıklarını. Gerçekten ilginç.
Bize vermiş.
Ya burada insanlar sürekli ayaklarını elliyorlar. Daha sonra sizinle <laughs> tokalaşmak falan isterlerse hani onu aklınızda bulunsun. Biz dün iki kişiyle tokalaştık artık yani. <laughs> Yapacak bir şey yok. İnsanlar geliyor, fotoğraf çektiriyor, sonra teşekkür için ellerini uzatıyor. Ama aklınızda bulunsun.
No?
Şimdi McDonald's'a geldik. Varanasi bölgesinde. Burada menüler 235 rupi civarında, yani şu anda 3'e bölmeniz gerekiyor şu anki kurla. Et yok bu arada McDonald's'larda. Sadece tavuk var ve vegan burgerlar var. Ama fiyatlar uygun. Ya bu arada acı koyuyorlar mı bilmiyorum ama mutlaka acısız olduğunu söyleyin siz yine de. Diğer ülkelerde de McDonald's'ları deniyoruz. Her ülkede farklı lezzetler oluyor. Burada da deneyeceğiz bakalım tatları nasıl. Şimdi biz burada yemek yiyeceğiz. Yan masadakiler var. Şimdi video falan çekiyoruz ama hep sürekli kameraya bakıyorlar böyle. Neden olduğunu asla anlamıyoruz.
Yeah.
Ne diyor?
YouTube kanalınız mı var diyor.
Var var, takip.
<laughs> Bu McDonald's'ların her birinde böyle Turkey.
Follow, follow it.
Turkey. Ha? No, not Turkey, Turkey.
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 India.
You know Turkey?
<laughs> McDonald's'larda her farklı ülkeye göre farklı lezzetler bulabiliyorsunuz. Mesela bu Alo Tikki burger. Bu Alo Tikki bir tane sokak lezzeti, patatesten yapılma. Onun böyle hamburger versiyonunu yapmışlar. Farklı farklı bir sürü Hindistan'a özgü de şey var. Hı? Turkish lira.
How many
I think 3.
Three.
3 rupee.
Is it good or not? Is it good or not? Yes.
<laughs>
Ha, patatesli bu mu?
Sos yok üstüne.
O da baharatlı.
Patatesin üstüne peynir söyledim ama inanılmaz acı çıktı. <laughs> Peynire de acı koymazsın ya. Ama şu patatesli burger bayağı iyi. İçi böyle bir şey. Do you know Istanbul? Huh? I will show you. Hmm? I don't know, but it's not cheap. Yes.
Geldiğimiz alışveriş merkezine bir kahveciye oturduk. Burada kahve fiyatları bir tık pahalı. Yani Türkiye standartlarında daha çok çay içildiği için büyük ihtimalle. Bir küçük cappuccino 295 rupiye geliyor. İşte 3'e çarptığınızda, 3'e böldüğünüzde 295 rupiye 3'e böldüğünüzde 100 liraya vesaire geliyor. Bir tık pahalı gibi. Kahveciler de genelde AVM'lerde ya da havalimanlarında gördük. Biz böyle lokal kahveci vesaire dışarılarda hiç görmedik. Buralardan içmek isterseniz buralara gelmeniz gerekiyor. Burada kahvecide oturuyoruz. Yan masadakiler bizim masaya bakıyorlar ama hani böyle utanma da var aslında. Çok da gelemiyorlar. Biz onlarla göz teması kurduğumuzda bizimle göz teması kurup hani o zaman yanımıza gelmeye cesaretleniyorlar. Ya bir tık da çekingen bir yapıları var. Yani öyle sürekli peşimizde duralım fotoğraf çektirelim demiyorlar. Genelde her zaman soruyorlar fotoğraf çektirebilir miyiz diye. Çok nadir de olsa böyle yanımızda durup fotoğrafı çektirip gidenler de oldu ama yani yine de tatlılar. Çünkü onlara güldüğünüzde onlar da size gülüyorlar. Hiçbir kabalık vesaire hiç görmedik hiçbirinden. Oo, çok iyi. Anlatacağım birazdan.
Tren istasyonuna geldik Varanasi'de. Buradan da Agra'ya geçeceğiz. Yine bir tren yolculuğu bizi bekliyor. Herhalde bir 14 saat vesaire sürecek bu da. Yataklı trenler. Alıştık artık. Arkamdaki treni görüyorsunuz zaten. Ya bunlara binmiyoruz Allah'tan da daha yataklı olanlara biniyoruz. Ama yine de tren yolculuğu bir tık yoruyor. Tren istasyonunda da yerde yatanlar var yani. Herkes burada yerde yatıyor. Yanından mesela geçiyor, su taşıyor falan. Kimsenin umurunda değil. Kaldırımda yatanları da görebiliyoruz. Her yerde yatıyorlar. Sürekli bir yatış var burada.
Oturacak yer var.
Sen şuradakiler hala bakıyor. Kamera görüyorlar ya da biz çok beyazız, o yüzden bakıyorlar. Böyle bavul taşıyıcılar var. İki tane bavulu üst üste koydu. Vallahi taşıyor.
40-50 kilo taşıyor.
40-50 kilo kafasında taşıyor adam. Böyle yerde yatanlar falan. Değişik ya. Herkes yerde yatıyor. Burada oturmuş. Tren zaten malum. Artık kapıdan taşıyorlar ve bekliyorlar yani. Sakince bekliyorlar ve bakışıyorlar yani. Şimdi başka bir tren geldi. Çok kalabalık ya. Aşırı kalabalık. Bazıları maske takıyor da. Bu da maske. Gene bakıyorlar bakın böyle değişik değişik bakıyorlar. Herkes bakıyor. Bakın. Niye baktıklarını anlamıyoruz. Büyük ihtimalle beyazız diye. Herkes böyle kilitleniyor ve bakmaya devam ediyor. Önüme geçti. Sıkış tıkış vallahi. Adım atmak bile imkansız. Şöyle. O kadar kalabalık ki tren istasyonları. Bir de sıcak yani.
Kalabalığı şöyle anlatayım. Her gün bayram kalabalığı olduğunu düşünün. Her gün burası böyle. Ve 37-38 derece sıcak. Artı nem var. Yani açıkta çok giyinemiyorsunuz. Kapalı giyinmeniz gerekiyor. Yani en azından omuzlar falan açık. Biz gene turistiz diye birazcık giyiniyoruz. İtti biri beni bu arada. Ya itiyorlar yani. Çok da şey yapmıyorlar da. Ayağımdan bavul geçti. Olsun. İtmeyelim, itmeyelim. İtiyorlar. Türkçe konuşuyoruz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ya biraz acele ediyorlar böyle bir şeylere binerken. Dün trende, yani geçen gün trende de yerine geçmek için bayağı acele etti. Ya normalde sakinler ama böyle bir şey araca falan binecekken çok hızlı hareket ediyorlar. Abiler gene bakıyor. Bakıyorlar ya, bir şey yaptıkları da yok da bakıyorlar yani, dümdüz bakıyorlar. Trenleri bu arada departure boardlardan, yani geliş gidiş boardlardan takip edebiliyorsunuz. Ama biz zaten turla geldiğimiz için rehber yönlendiriyor. Yani buraya bilmiyorum, tek başıma gelir miydim? Bence gelmezdim. Çünkü çok karışık. Ya bazıları da böyle kafasını falan her yerini kapatmış, sadece gözleri gözüküyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Biliyorsanız yorumlara yazarsanız biz de öğrenmiş oluruz. Ya bu arada Cem ilginç bir şey fark etmiş. Bunlar fotoğraf çekerken kendilerine beyazlatma filtresi uyguluyorlar. Yani herhalde beyaz olmak istiyorlar, anlamadık ama bizim de zaten sürekli bir fotoğraf çektirme merakı var. Böyle açık hava hapishanesi gibi ya, böyle ne bileyim nasıl tarif edeyim. Biri kıçını kaşıyordu ya, hiç hoş değil. Cama doğru. Koş koş. Dur, yolunu kestiniz, koşuyor.
Adamlar.
Fena ya.
Cevizli Bağ metrobüsü.
Cevizli Bağ metrobüs bundan daha iyi.
Hay bayram günü. Öyle düşün.
This is A1, right?
What a small camera.
Siz kaçtı? Hı?
What a small camera.
Yes. Sizin kaçtı?
Can I see it?
Yep.
Bizim neydi? Bizim 46 ve 44.
Which company?
Ha?
Which company?
DHI. DHI miydi? Neydi bu?
DJI burası.
DJI. Burası mı?
Aha.
Değil mi?
It's 44, 46.
Seat number 44,
Aha. Ah, yeah, okay.
Yes.
46.
Dur bir dakika, bir şeyler oldu. Ayakkabısını çıkaran dayıyla gideceğiz <laughs> maalesef. Şimdi treni göstereceğim size. Bu sefer herkes ayrı yerde yatıyor. Neyse dayı en azından daha önce inecekmiş. Cem komşularımızla sohbet ediyor.
Veggie burger.
Böyle. Buradan da bakıyorlar.
And
Burada tatlı bir kız var.
Veggie burger is also available in Turkey.
Yemin ediyorum hijyen.
You don't think you have to taste some other good other food which
Üst
yeah.
is quite Indian or it's into
kattayız bu sefer.
कहाँ के
culture?
Vallahi bu sefer kafam çarpıyor ama
Yeah. We tried in the first day in
हाँ
durum
Panipuri. I try and
Pani puri.
bu.
You tried litti chokha?
no, no, no.
Litti chokha.
I tried aloo tikki and
Yani bilemiyorum.
sir
we tried most of
Trenin üst katındayız. Cem burada <laughs> yatıyor. Yani bu sefer trende grup arkadaşlarımızla beraber değiliz. Farklı farklı yere dağıttılar. Ama bu şekilde gerçekten çok zor. Mesela biri bir yerde iniyor bir istasyonda, sonra diğeri biniyor. Diğeri bindiğinde alttaki kişiler değişiyor. Geliyorlar, bizim ışığımızı açıyorlar. <laughs> Şurada bir ışık var. Onu açıyorlar ve bizim gözümüze geliyor direkt üst katta olduğumuz için ve tren çok sarsıyor üst katta. Sürekli bir insanlar değişiyor. Mesela şu anda alttaki çarşafları değiştirmediler. Bir sonraki gelen onun çarşaflarını yatacak olabilir. Yani gürültü yapıyorlar, horluyorlar. Horlayan, geğiren her şey, her türden insan var burada. Yemek yediler mesela tren kalkmadan önce. Yani tren kalktıktan sonra bazı aileler de yemek yedi. Yemekleri baharatlı olduğu için bir tık tabii koku oluyor. Allah'tan klimalar çalışıyor da hani kokuyu çok duymadık. Hemen ortadan kayboldu ya da kokuya alıştık, bilmiyorum.
Yani bu akşamki tren yolculuğu bir tık zor geçiyor. Hani vagonlu olarak aldığımızda da aslında şöyle bir vagon ve altında vagon. Yataklı aldığımızda da altta bir yatak, üstte bir yatak. Ben üst kattayım ve benim altımda bir yatak var. Bu trende tek bir priz var mesela burada. Eğer herkes priz kullanmak isterse yeterli kadar priz yok. Ama bizim Varanasi'ye gittiğimiz trende priz olayı da iyiydi. Yani o tren daha iyiydi. Bu tren bir tık daha eski ve yolculukta açıkçası zor geçiyor ve bir akşam 6'da bindik. Sabah 6'da varacağız. 12 saatlik bir yolculuk bizi bekliyor.
Tren biraz pis ve eski. Sıkıntısı bu aslında ama farklı farklı yerlere almak zorunda kaldık arkadaşlarla. Onu ayarlamaya çalışıyoruz ama bizim gideceğimiz destinasyonda da hani birileri yok, sürekli birilerinden rica ediyoruz. O öbürünün yerine geçiyor, biri başkasının yerine geçiyor böyle. Bütün tren farklı farklı yerlere oturuyor falan. Öyle bakalım nasıl tamamlayacağız bu yolculuğu. Bir yandan yanımda böyle havalandırma var 500 yıllık. Burada böyle eski bir vantilatör var. Kapıda burada ayaklarımı uzatamıyorum. Çünkü kapı çarpıyor ayağımı uzattığım zaman. Böyle buradan da balgam atarak koşanlar falan oluyor böyle. Değişik sesler <laughs> çıkartarak gece onlara uyanıyoruz. Onun dışında her şey yolunda.
Bu adam söyledi mi hiç bir size?
Yok, söylemedi.
Söylemedi değil mi?
Neyi?
İnşallah Agra'dan sonradır.
Anlamadım.
Şey,
Onu anlamadık işte ya.
Adam konuşmuyor ki bize.
<laughs>
Biz kaç kere sor dedik adama.
Aynen.
Sor falan sor.
Muhatap olmadı. Yani çok ilginç bir ortam var. <laughs> Kondüktör dayı şeyleri, kaçak bilenleri kovaladı. Bu metrobüs gibi olan tayfadan herhalde kaçaklar binmeye çalıştı. Hoş dedi, hoş dedi, kovaladı valla kontrolcü görevli. Şimdi trende size çarşaf ve üzerinize örtü falan veriyorlar ama hani vermeseler daha iyi aslında. <laughs> Üzerinde çok değişik böyle lekeler gördüm. Şimdi göstermiyorum. O yüzden yanınıza mutlaka bu trenlere biniyorsanız şöyle bir yastık kılıfı getirin. Hani örtü olmasa da olur ama yastık kılıfı <laughs> must olması gerekiyor kesinlikle. Onun dışında böyle havlu serdim ben altıma. Ve üzerime de yağmurluğumu örttüm. Çünkü bu örtüyü herhangi bir yerime temas etsin istemiyorum. Gizem de aynı şekilde yağmurluğuyla. Bir de çantaları da yanımıza aldık. Normalde aşağıda yer var ama
Ayakkabıları da yanımızda.
ayakkabıları yanına aldı. Ben o kadar abartmadım tabii olayı. Böyle enteresan bir tren yani burası bayağı bir. Geldiğimiz tren çok daha iyiydi. Onu fark ettik. Bu muhtemelen bir 100 yıl falan eski ondan. Hintli abiler böyle yemek yiyorlar trende.
World famous.
<laughs> Senin kaç yıl?
Ben 10 yıl yedim. Sen?
Çokmuş benim.
2 yıl geçer mi?
İnek kesmekten. Kapat şu flaşı ya.
The next day.
Tren böyle bu şekilde bir tık eskimiş. Dayımız yatıyor. Ben şurada yattım. Aşırı soğuktu ama üstüme yağmurluğumu örttüm. Onun üstüne de şu pis şeyleri örtmek zorunda kaldım mecbur. Mükemmel, aşırı temiz havalandırmasıyla. Böyle.
Evet.